Merhaba arkadaşlar, Two Hempa kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bu videoda sizlere EA FC 24, eski adıyla FIFA 2024'te düşük sistemli bilgisayarlar için en iyi grafik ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu yaptığınız ayarlarla birlikte düşük sistemli bilgisayarınız varsa onda kolayca oyununuzu oynayabilirsiniz. İsterseniz şimdi ayarlara geçelim. Evet, oyun ayarlarına giriyoruz. Oyun ayarları, ayarlar, oyun ayarları ve en sonda Display Configuration olması lazım. En sonda, evet. Buradaki. Buradan ayarlarımızı yapıyoruz. En boy oranı 1920'ye 1080 şu an. Onu en son halledeceğiz. Bu full ekran olsun. İsterseniz ekranınıza göre hertz'i de ayarlayabilirsiniz. 60, 120, 100 tarzında öyle gidiyor. Bu şekilde FPS limitini kapalı, yani FPS limiti olmasın. Bu iki ayar önemli. Üstteki kapalı, bu alttakini ise açık yapın arkadaşlar. Off on olsun yani. Kapalı açık, Türkçe ise öyle yapın. Onlara dikkat edin. Bu yarım olacak. Half frame rate olacak. Bu ayar on olacak. Pardon, özür dilerim, off olacak. Ve sondaki 3 ayarda arkadaşlar low, yani düşük olacak. Bu son 3 ayarı düşük yapın. Onun üstündekini kapalı yapın. Yani bunu ortada yapabilirsiniz ama en düşükte olsun. Ve buradan da en boy oranında şöyle bu ayarı da yapabilirsiniz mesela. 1360'a 768, 16'ya 9 bu ayarı da yapabilirsiniz. En boy olarak. Ben bu ayarı da kullanabiliyorum bazen. 1600'e 1024. Bu şekilde arkadaşlar, umarım işinize yarar bir video olur. Eğer başka sorunlarınız varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yine onunla ilgili de videolar çekmeye çalışırım. Ayrıca birbirinize de yardımcı olabilirsiniz yorum kısmında. Ve bu arada kanalımıza abone olup da videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.